Son bir, iki, üç, dört. Metallica'dan bir şarkı geldi aklıma. O gibi başladım. Arkadaşlar bu video YouTube için. Daha önce YouTube için bir sigarayı bırakma videosu çekmiştim. Elimde yine sigara vardı. Bu farklı bir metodun bırakma şekli zaten. Kısa bir video olsun istiyorum. Diğer videom da kısaydı. altı dakika kadar sürdü. Ben Abdullah Kubal. YouTube sayfamda bu videoyu paylaşacağım. Ve eğer iyi bir sunum yapmışsam Facebook sayfamda da paylaşacağım. Hepinize tekrardan selamlar, saygılar ve sevgiler. Şimdi dört günde sigarayı kafanda bırak. Allen Carr metodu. Türkiye temsilcisi, te- terapisti Emre Üstünuçar. Bu kitap daha önce sadece Allen Carr metodu şeklinde Türkiye'de yazılmış ve basılmıştı. Ben onu okumuş ve iki hafta bırakmıştım ve tek bir daha sigara uyarısına uymayıp arkadaşlarım da gazına partiye gideceğiz adamım hey kestiniz beni. Tekrar içmiştim. Daha sonra yine Allen Carr metoduyla yine bırakmıştım. iki bin on dört on yedi Eylül'de iki yıl on gün kadar süre geçti ve iki bin on altı yirmi yedi Eylül'de arkadaşla bir viski içtik. Aman Allah'ım dedim. Haram da dedim. Yanında sigara olmadan daha da haram. Yine tek bir dal sigarayla başlamıştım. Ve şimdi yıl iki bin yirmi. Aylardan Temmuz. Günlerden ne? on bir mi? on bir. Şimdi diyorum ki yaşım oldu otuz altı. Bu yaştan sonra babam gibi sigara bağımlısı olmak istemiyorum. Kitapta çok güzel öğretiyor, anlatıyor. Kitabı çekiyor mu oğlum? Bağımlı bir kişilik yoktur. Aslında biz sigaraya başladığımız için bağımlı olduk. Mesela ben bir yandan kahve içerim. Sigaranın yanına tadına varsın diye. Bu videoyu sigara içerken çekmemin sebebini anlatayım. Allen Carr gibi, Emre Üstünuçar gibi, Robin Haley gibi terapi yöntemiyle sigara bırakma uzmanları olmayan kimselerden birçok video gördünüz YouTube'da. Ben sigarayı şöyle bıraktım, böyle bıraktım diyorlar. Ama bunu yaparken yanlarında sigara içen bir emare yok. Kul tablası yok, sigaraları yok, bir şeyleri yok. Ve henüz bu internet çağı teknolojimiz, dört G'miz, beş G'miz kokuyu da vermediği için ağızları sigara kokuyor mu kokmuyor mu bilmiyoruz. Belki hala içiyorlar. Bense tam tersini yapıyorum. Onun içip içmediğini zaten bilmiyoruz biz. Belki hiç başlamadı. Öylesine bir video çekti. Ben size içerken bu videoyu çekiyorum ve şunu söyleyeceğim. üç gün sadece yetmiş iki saat sigara ile ilgili iki canavar var. Birisi büyük canavar, Hollywood sektörünün bize sigarayı sigara olmadan hayattan keyif alamazsın diye pazarlaması veya hayat stresiyle mücadele edemezsin diye pazarlaması. İkincisi küçük canavar. İçimizdeki nikotinin yetmiş iki saat boyunca bize çektirdiği ceremesi. Cereme. Şu an Düzce Gölyaka diye bir köydeyim. Köy ağzını kullanıyorum. Dertlendirmesi, vıdı vıdı vermesi.
Canımız nikotin çekiyor. Çünkü kanımızdaki nikotin azalıyor ve diyoruz ki ah bir sigara yakmam lazım. Oysa yetmiş iki saat buna dayandığında, ki dayanmak değil bir tüy kadar hafif bir boşluk hissi, bunu aştığında artık sigara bağımlılığından kurtuluyorsun. Ve ben yetmiş iki saat sonra, bu saatlerde üç gün sonra bir video daha çekeceğim. Bakalım o yetmiş iki saati başarabilmiş miyim, becerebilmiş miyim, yetmiş miyim? Bir önceki videomda da bunu vaat etmiştim, becerememiştim. Hatta sabahında içmiştim. Çok da utanıyorum bunun için ama dürüst olacağımı da söylemiştim. Daha sonra size video çekeceğim ve yaptım mı yapamadım mı diye belirteceğim şeklinde. Bu ikinci videom oldu. Sözümde duruyorum, dürüst oldum. Son olarak da şunu söyleyeyim. Sigara bırakmanın beş metodu var arkadaşlar. Benim tavsiyem terapi metodudur. Annemin de bana çok önerdiği metotlardan bir tanesi hastane metodu. Alo yüz yetmiş bir arıyorsun Türkiye'de. Sana hap veriyor. O hapla on dört gün kadar kullanıyorsun. Sigara içmeye devam ediyorsun. Daha sonra karaciğerinden yavaş yavaş nikotin temizlediği için sigara bırakıyorsun. Ama irade gücüyle bırakıyorsun. Hala canı sigara içmeye devam ediyor. Sigarayı bir keyif, bir stres azaltıcı, bir hayat destek arkadaşı falan sanıyorsun. Bu yanlış. Bir de bilinçaltı terapisi var. Çocukluğuna iniyorlar falan. E burada da sen bilinçaltındasın. Bilinç olarak sigara neden içtiğini bilmiyorsun. Bir de biyorezonanslar falan var. Böyle M R cihazı gibi bir cihazın içine giriyorsun. O cihaz senin hücrelerindeki D N A kaydındaki nikotin moleküllerini veya artık neyse onları yok ediyor. Ama kırk beş dakika sürüyor ve buna birkaç gün gidip gelmen gerekiyor. Biraz pahalı. Oysa Allen Carr metodu ve Türkiye'deki Emre Üstün Uçar terapistinin metodunda sen gerçekten aslında sigaraya neden ihtiyaç duymadığını, sigara içmeyen insanların da stresle karşılaştığını ve keyifli olduğunu görüyorsun. Ve sigaraya başlamadan önce de bu keyifleri çok rahat alabildiğini görüyorsun. Şöyle bir şey. Ben mesela garsonluk yaptım. Geçen sene sushi yedim. Şu an canım arada bir sushi çeker. Ama otuz beş yaşına kadar sushi yememiştim ve canım hiç sigara, sigara çekmez ya, hani sigara içmediysen. Sushi çekmemişti. Şimdi son sigaramı söndürüyorum ve bit-, videoyu bitiriyorum. Bu arada bakın koca göbeğimin sebebi de sigaradır. Oğlum şu yukarıyı çek. Barfix barını. Çünkü bunlarla oyalanmıyorum artık. Sigaradan dolayı oyalanmak değil, spor yapmıyorum. Oysa ben eskiden bir sporcu bir adamdım. Kalanı bu. Ölmüş, bitmiş. Bizi miskinleştirir. Bizi hantallaştırır. Öyle bir çektim ki sigarayı içime sen bırakamazsın diyenlerin yorumlarını görüyorum şimdiden. Senin soracağın bir soru var mı oğlum? Soru cevap yapalım.
Yok.
Tüh, bir daha sigara içemeyeceğim değil. Artık özgürüm eskisi gibi. Akciğerlerim yetmiş iki saat içinde harika enerji dolacak. Vücudumdaki karbon azalacak. Nefesim güçlenecek, tazelenecek. Nefes sıkıntısı yaşamayacağım. Ve soğuk sudaki oksijeni daha rahat alacağım diye sevinmek zamanı benim için şimdi. Size de bir sonraki videomda daha derlenmiş, toparlanmış, hazırlıklı bir sunum yapacağım. Ve bu sefer gerçekten inanıyorum çünkü bir önceki videomda bu kitabı ilk okumamın ardından iki ay geçmişti. Öyle bir sunum yapmıştım. Şimdi bu kitabı tekrar okudum, bitirdim. Notlarımı aldım, tazeledim. Ve gerçekten hissediyorum ve inanıyorum. İnsanın kendine inanması lazım. Sigara ihtiyacımız yok. Asla zararlı olduğu için bırakmak fikri yetmedi. Bunu hep biliyoruz zaten. Aklımıza hakaret. Veya bırakınca bize harika kazanımlar getireceğini de biliyoruz. Ama bu da bırakmamıza yetmiyor. Sadece sigaraya asla ihtiyaç duymadığımızı bilmek, sigarasız her şeyi olduğu gibi yaşayabileceğimizi bilmek bırakmamıza yetiyor. Bir şeyden vazgeçmiyoruz. O bir destek, o bir baston değil. Emre Sunçal'ın ifadesiyle. O bir baston, o bir değnek, hayat arkadaşı değil. Hayat arkadaşı görünen en büyük düşmanımız. Her gün kasamızdan bin lira para çalıp bunu çaktırmadan becerip bize yüz lirasını veren bir adam gibi düşünün. Anlık bir sevinç yaşatıyor sadece. O da nikotin çekilmesi yaşadığımız için.
Ama her gün böyle geleceksen içimiz karardı.
Vazgeçtiğim hiçbir şey yok. Onsuz da yapıyordum daha önce. on dokuz yaşına kadar. Ve şu an doksan kiloyum neredeyse.
Biliyorum. Görüyoruz.
O zaman yetmiş kiloydum.
Sana ne? Sana ne?
Bruce Lee gibi bir vücudum vardı. Kung Fu Tekvando yapıyordum.
Belli.
on dokuz yaşından otuz altı yaşına. Bakalım seneye ne halimdeyim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Teşekkürler.
Kendi halinizi bırakıyorum size. Her gün gelecek.